Her alanda mı bu evlatlar hayal kırıklığı yaşayacak? Yani YKS bekledikleri gibi gelmedi. LGS bekledikleri gibi gelmedi. IB skorları <laughs> bekledikleri gibi gelmedi. Hangisinden başlayalım? Sence en trajik sonuçlar hangisindeydi?
Hocam evlat ayırmayalım. Hepsi birbirinden trajik bu sene sonuçlandı.
Evet.
LGS'de, YKS'de öyle. Ben biliyorsunuz her sene YKS sınavını oturur çözerim hala. Seviyorum bu işlerle uğraşmayı. İlk defa bu sene bir saat olmuştu. Ben sınavı çözmeye başladığımda hala matematikte 20 soru falan çözebilmiştim.
Ay ay ay.
Çok yoğun, çok yorucu bir soru tipine gidiyor ÖSYM. Hatta Milli Eğitim'de LGS tarafında. Biz yıllar önce, 5 sene önce bu konuşmayı yapsaydık ya dünya neler soruyor, siz neler soruyorsunuz diye yine bir eleştiri çıkartabilirdik buradan ama vur dedik öldürdüler. Bu kadar da değil. SAT soruları sadeleştiriyor, IB soruları sadeleştiriyor, AP soruları sadeleştiriyor. Biz böyle iyice yorucu, daha yoğun bir hale getiriyoruz. Bu puanlamalarda da, sonuçlarda da bir hayal kırıklığı oluşturdu.
Oldu.
Siz de hissetmişsinizdir. Ne kadar çok arama aldık biz o sınavlardan sonra.
Ne çok. Ya ağlayan anneler vardı.
Evet.
Çünkü çocuğu üzülmüş yani. Kadın da gizliden bir yerde ağlayacak. İşte bize arıyor, ağlıyor. Ne yapacağız hocam? Hiç başka şansımız yok mu? Biz nereye gidebiliriz? Bir de o var. Onu konuşmak isterim.